Kader!
Kader! Biz geldik, buradayız Kader.
Zeynep abla.
Mecbur değilsiniz.
Başka çaremiz yok gibi görünüyor.
Yalnız değilsin. Bak buradayız. Emir verir gibi evlen benimle deyince ben gıcık oldum.
Dizlerim üzerine çöküp Zeynep benimle bir ömür mutlu olmak ister misin mi deseydin? O zaman kabul ediyorsun.
Anlaştık. Ben seni almak için neler yapıyorum bir bilsen. Bu son sana söz veriyorum. Sonra hep beraber olacağız.
Doğru mu söylüyorsun?
Ben sana ne zaman yalan söyledim? Ben senin ailen olacağım Kader.
Yani annem mi olacaksın?
Ben senin annen olacağım.
Güller ve Günahlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.